Çağır.
Ama ağzınla oynuyorsun. Böyle oynanmaz ki.
Becerebiliyorsan sen de çağır zarı. Ama öyle herkesi dinlemez tabii. Sen bunu hak ettin.
Kabul. Fena yenildim. Dile benden ne dilersen Bade Hanım.
Bir düşüneyim. Çikolatalı pasta.
Sana kendi ellerimle yapacağım söz.
Hayır, olmaz. Daha çok gencim. Bir çikolatalı pasta yüzünden ölmek istemiyorum.
Bu söylediklerine pişman olacaksın tadına baktığın zaman.
Ay Mehmet. Çok iyi geldin sabah sabah. Canım çok sıkkındı ya.
Sen de bana çok iyi geldin Bade. Ya kusura bakma. İlk tanıştığımız günden beri seni arkadaş olarak görmeye çalışıyorum. Hep dost kalalım diye uğraştım ama bir türlü beceremedim. Yüreğime söz geçiremedim Bade. Daha önce hiç kendimi böyle hissetmemiştim. Ben sana çok fena tutuldum Bade.
Kusura bakma. Bunların hiçbirini planlamamıştım. Birden ağzımdan dökülüverdi. Ne olur bir şey söyleme Bade.
Mehmet ben...
Sadece söylediklerimi düşün. Daha sonra bir daha konuşuruz, olur mu? Ya neredeyse toplantıya geç kalacağız.
Allah Allah. Ya neredesin be kardeşim sen Allah aşkına ya? Yusuf'un ipini çekeceğiz dedin gittin. Ortada ne plan var ne düzen var.
Oğlum bunlar ulu orta konuşulacak şeyler değil. Geç şöyle.
Sen iyi misin Allah aşkına ya? Bana bak. Bu durumun şu kızla alakası var mı?
O kadar belli oluyor mu?
Sevdaya düşen anlar kardeşim.
Yakışıyor muyuz peki? İnşallah yakında iyi haberlerimizi de duyarsın.
Hadi bakalım.
Ama önce şu Yusuf taşını yolumuzdan kaldırmamız lazım. İşte o zaman sen Havva'ya, ben de güzel gözlü Badem'e kavuşurum.
Nasıl yapıyoruz peki bu işi?
Ben ortalığı kolaçan ettim. Akşamları tarlayla depoda bir tek Kadir kalıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.